Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed Asaf Süer. Bugün sizinle oyun videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz oyun videosunu çok istiyordunuz. Evet, şimdi oyun videosunu çekiyorum. Evet, başlıyorum. Hangi takımı seçiyorum? Bunu seçtim. Genellikle bu oyunu oynadığımda hep benim gittiğim takım yeniliyor. Evet, hadi başlayalım. Şu an adam arıyorum da yok. Bakacağız. Allah'ım ya. Ama biri sıkıyor. Gördüm. Ben nerede olduğunu... Bizler mi ya? Bizden mi onlar? Ha, bizden tamam. Bizimkiler burada. Arabayı alalım da gidelim. Aha, çocuk bindi. İn. Çok iyi, çok iyi. Aa, adamların bölgesi. Aa, silah. Ya nereden öldürdü? Görmedim. Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Evet, devam. Aa, tank. Tank hemen bir. Ben tankı çok seviyorum bu oyunda. Tamam. Çukur mu değil. Allah! Kimsin? Ha, bizden. Gidiyoruz. Aa, çıkmaz yol. Geri dönüyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır oyun videosu çekmemi istiyordunuz. Ben de size oyun videosu çekiyorum. Sonunda öğrendim. E'ye mi gidelim, D'ye mi? D'ye gidelim. Ya da E'ye, hangisi yakınsa oraya gideriz. Hayır. Ya. Kesin burada bir yere düşerim. Ha, geçti. Ha, iki tane havada helikopter var. İkisi de bizim. İkisi de bizim. Aha, birini düşürdüler.
Bir tane daha havada var da. Şu adam gördüm. At roketi. Hadi roket. Heh. Patlattım. Bizimkiler mi? Görmedim ama ele geçirmeye gidelim. Kamerayı düzelt de. Oo, bizimkiler hep... Aha adam. Saklandı, şimdi alırım onu. Şş, bomba atıyor. Aha ne yaptı? Ya göremiyorum kendimi. Aldım. Sis bombası attı ya. Ya ne yapıyorum ben? Önümü göremiyorum. Çok değişik bir şey yaptım şu an. Ne yaptığımı çok merak ediyorum. Aa. Ya ne yaptım ben? Koş koş. Şu an kimseyi görmedim. E bölümüne doğru gidiyorum. E mi? Aha adam. Şu nereden sıkıyor ya? Göremiyorum. Aha. Aldım. Adam alıyoruz. Adam da arkadan vuruyor. Bak kim vurdu beni? Ya. Bozukası var adamın. Ben nasıl kurtulayım ondan? Şuradan bir şey alabiliyorsak alalım. Ha, alabiliyoruz. Oo, bazukayı alalım şimdi. Yandılar. Bu ne? O roket? Aa, roket yandılar. Silahım da var. Çok iyi. Vay. Bizimkiler hep burada. Bazukayla yenerim herkesi. Oyuna girmek isterseniz arkadaşlar ismini yazacağım. Bir yerden ateş ediyorlar ama göremiyorum. E bölümüne gideceğim şimdi. Bakalım bakalım.
Ha, o da öldü, tamam. Ben de öldüm ama o da öldü. Arkadaşlar isterseniz bitirelim. Videoyu çok sıkmayayım. Evet. Bir daha bunu severseniz çekerim. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.